YouTube Channel'dan merhaba. Bugün sizlere gördüğünüz gibi merdiven altından sesleniyorum. Neden mi? Çünkü bu koronalı günlerde ben de evde bu yaklaşık 100 metrekarelik alanda çeşitli mekanlar yaratıyorum kendime. Dünyamı zenginleştirmek adına. Şaka, sadece eğlencesine. Burada çünkü yapacak o kadar çok şeyim var ki zenginliğe ihtiyacım yok şu anda. Tam tersi onları dünyaya aktarmaya ihtiyacım var ve ben de son sürat onunla devam ediyorum. Arkadaşlarımdan da bazı öneriler aldım. Ben o işleri yaparken tabii ki unuttum. Kimliğimi unuttum. Çok özür diliyorum. Ben psikolog olarak tabii ki bu zor günlerde sizlere birkaç güçlü mesajla ulaşabilirim diye düşündüm. Post serimizden bir tanesi Ego'nun 50 tonu, 50 Shades of Ego. Bugün bu egonun gölgelerinden kaygı gölgesini seçtim. Bu duyguyu seçtim. Kaygının ne olduğunu bambaşka boyuttan kitaplarda yazmayan, internette bulamayacağınız boyutta benden duymanızı. <laughs> Burayı kesiyorum. Ya burayı sevmedim. Evet. 50. <laughs> Biraz eğlence iyidir arkadaşlar. Çok kasınç, her seferinde başa sar olmuyor. O yüzden bakın kusurlarda espri olabilir, değil mi? Kaygı konusunu seçtim. Kaygı egonun bir gölgesidir. Bu arada ben egoyu üçe bölüyorum. Daha önce hiç böyle bir şey duydunuz mu bilmiyorum. Siyah ego, duymamışsınızdır. Bana ait olduğuna göre duymamışsınızdır. Özür dilerim, geri aldım. Siyah ego, beyaz ego ve nötr ego. Siyah ego o bildiğiniz o karanlık tarafımız. İlla bizde vardır diye demiyorum ama her türlü terör, her türlü yolsuzluk, her türlü yalan, dolan, çetrefilli işler, bencillikler, hırsızlıklar, gasplar, cinayetler siyah egoya giriyor. Beyaz ego ise kendi içinde belirli bir bu yozluklardan, karanlıklardan arınmış ama karanlıktan korkan tarafımız. Ah, bana o öyle yaptı. Arkadaşım bana öyle davrandı. Niye bu seni bu kadar etkiliyor? İşte bu da bizim beyaz egomuz. Yani kendimizdeki saflık noktasına gelmemiz bizi o kadar bir kilit noktasına getirmiş ki pardon bir saniye. <laughs> Kes. <laughs> Çok hoşuma gitti bu iş. Evet. Kendimizin temiz, doğru, dürüst bir insan olduğumuzdan o kadar eminiz ki dış dünyanın da <laughs> Bundan ibaret olduğunu özür dilerim. <laughs> Ay çok komik. Evet, dış dünyanın da böyle olduğunu zannediyoruz ve bize de böyle olmamasını umut ediyoruz. Böyle bir şeyler olduğunda da bünyemiz sarsılıyor, dengemize şaşırıyoruz. İşte bu da daha çok beyaz ego oluyor. Beklentilerimizin karşılanmadığı zamanlardaki sarsıntılarımız hepsi beyaz ego tarafına giriyor. Bir tanesi karanlıktaki körlük, siyah ego. Beyaz ise aşırı ışıktaki körlük. Şu anda bakın şu ışık gördünüz mü? Orası da kör nokta gibi. Değil mi? Körleştiriyor. Nötr ego ise iç dünyamızla dış dünyamız arasında çok olabildiğince gerçekçi boyutta nefes alabilmek, hayatı gözlemleyebilmek ve o dengelerde akabilme noktasında olmak ki bu çok zor ama imkansız değil. İşte oraya doğru gidiyoruz. Şimdi bugün kaygıyı seçmiştim. Çok uzatmak istemiyorum çünkü dakikası fazla olan videoları yükleyemiyorum. Kısaca hemen anlatacağım çok uzatmadan. Şu anda olağanüstü bir dönem geçiriyoruz. Nereden çıktığından kimsenin bütünüyle emin olmadığı bir virüsün küresel boyuttaki etkilerini maddi ve manevi boyutta hepimiz yaşıyoruz. Evimizden savaşıyoruz. Evimize kapandık. İşte o zaman hem kendimize hem de toplumumuza ve dünyaya en büyük iyiliği yapacağız. Şimdi ben bunun politik, işte dünya düzenini değiştiren boyutlarına hiç girmeyeceğim. Bunu bilemeyiz. Bununla ilgili bambaşka ruhsal bir boyuttan mesaj vereceğim. Onu ayrı bir videoda yapacağım. Bugün sadece kaygı. Kaygı nedir? Şu anda hepimiz kaygılıyız. Önce güncel boyuttan o duygularınızı bir yakalayalım. Sonra da teorik boyuttan orayı bir işleyelim. Şu anda kaygı duyuyoruz. Neden kaygı duyuyoruz? Çünkü işimizden olduk. Kazancımız yok. Bu virüs nerede? Göremiyoruz ve dokunduğumuz, kokladığımız, nefes aldığımız her yerde olabilir. Ya da şu anda olmasa bile 3 gün önce belki yakaladım. Belki şu anda kuluçkada, belki 10 gün sonra semptomları göstereceğim. O kadar çok şey bilinmeyen, o kadar bilinmeyen var ki. Bunların arasında zihin bir sürü senaryo yazıyor. Ama bu senaryoları yazmadan önce geri gidelim, kaygı tepkisinin yaratıcısını bulalım. Kaygı nedir? Kaygı, korkunun yarattığı Bir sonuçtur. Sonuç duygudur. Peki sebep hangi duyguymuş? Korku. Bakın kaygı, bir geri gidin sahne, domino taşlarına, şimdi yıkılan bu taşları tık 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 geri alıyoruz. Geri gittik, korku. Şimdi bir soru daha soruyoruz. Ben buna domino efekti diyorum. Böylece düşüncelerinizi izleyebilir ve ardındaki sebep ve sonucu zincirini takip edebilir ve merkeze kadar gidebilirsiniz. Geldik korkuya. Peki korku nedir? Korku varlığımız tehlike altında olduğunda gösterdiğimiz tepkiye de korku diyoruz. Yani şu anlayış, ben tehlikedeyim, varlığım sona erebilir anlayışına verdiğimiz korku, tepki korkudur. Peki korku, geri geldik, varlığımız tehlikede. Evet, neden tehlikede? Öncelikle sağlığımız tehlikede. Sadece sağlığımız mı tehlikede? Ekonomimiz de tehlikede. Hastalığa yakalanmasak, yani gülesim geliyor, özür dilerim, sinirler <laughs> bozuk. Bu arada bol bol lütfen gülün. Yani gülmeye izin verin. Total bir yas çok iyi bir duygu değildir. Total bir panik çok iyi bir duygu durumu değildir. Şu anda gülmeniz, arada ağlamanız, sinirlerinizin bozulması, yani kalp ritmi gibi gitmeniz çok daha sağlıklı bir ritim. Hatta işinize, onları da anlatacağım, işinize gücünüze odaklanmak evde yani. Onlar çok iyi olacak ama şimdi gelelim. Neredeydik? <laughs> Neyse. Şimdi korktuk, tehlike dedik. Tehlike, evet, sağlığımız tehlikedeydi. Şimdi virüse kapılmasak çalışamadığımız için bütçemiz eriyor. İnsanlar mevcut kaynaklarından karınlarını doyuruyor. Yaklaşmakta olan faturaları ödeyecekler. Özellikle de sınırlı bütçeler için çok ciddi. Yani iki uçlu, pardon, dıt, bilmiyorum, reji bunu yaptı. İki uçlu, evet, bıçak sırtındayız diyelim biz. Bıçak sırtındayız. Çünkü bir tarafta sağlığımız, bir tarafta maddiyatımız. Çünkü maddiyat olmayınca da açlıktan öleceğiz. Değil mi? Hangisinden? Buyurun seçin. Hangisinden? Ben menü alayım. Menüde bugün Corona Wrap var. Bir de <laughs> kabarık faturaları <laughs> ödeyememe. <laughs> Ben almayayım. Ben bu masadan kalkıyorum arkadaşlar. Ben başka bir şey yiyeceğim. Ne yiyeceğim? Ne alırsınız? Ben inanç alırım. Güven alırım. Nasıl mı? Bir, Şu anda ve buradayım ve sağlıklıyım. Riskler yanıma geldiğinde, dibime kadar, ciğerlerime kadar geldiğinde hala savaş devam edecek. Nasıl mı? Çünkü hücrelerim, akıllı hücrelerim onlarla savaşacak. Ve biliyoruz ki virüs şu anda sağlığı riskli olanları ölümcül bir noktaya getirebiliyor. Şu anda evinizdeyseniz zaten savaşın yarısını kazandınız. Diğer yarısı ise ekonomi. Bunun için de şu anda bir aylık, en az bir aylık bir vaktimiz var. Bu vakitte bizim kuluçka dönemimiz olsun. Ruhumuzun kuluçka dönemi. Evinizde 100-200 metrekarelik alanda bekleyen bütün işlerinizi halledin. Enerjinizi oraya verin ve arınmanın ne demek olduğunu bu fiziksel eylemin içinde gözlemleyebilirsiniz ve onun içine girebilirsiniz. Ve bu işler bittikten sonra geri döndüğümüzde aynı kültürü işimizde, sosyal hayatımızda, özel hayatımızda, toplumsal hayatımızda her bir cephede aynı kültürü devam ettirebileceksiniz umuyorum. Çünkü dünyanın, doğanın bize ihtiyacı var. Şu anda çok ciddi bir bedel ödüyoruz ama bu aslında böyle hani gökten mi indi sizce, yoksa bu kefareti vermemiz mi gerekiyordu? Bunu vermemiz gerekiyordu. Çünkü son yıllarda, belki son 20 yılda özellikle dünya çığırından çıktı. Farazi ihtiyaçlarımız, büyüyen balon ihtiyaçlarımız, gerçekten hak etmeden harcadığımız, hakkını vermediğimiz harcamalarımız. Küçük bir örnek, restorana gidiyorsunuz, bir yemek ısmarlıyorsunuz, yarısını yemiyorsunuz. Bunun gibi çöpe giden bir sürü değerlerimiz, çöpe giden bir sürü eşyalarımız ya da evimizi çöpe dönüştürmüş de olabiliriz. Yani ben geçen gün saydım, evimde 20-30 tane deterjan var. Neden? Bakın kendimi de eleştiriyorum. Dünya bize kozmetik ürünlerimden bahsetmek dahi istemiyorum. Yani hani 150 yıl yeter o kozmetikler ama benim 150 yıllık ömrüm yok. Kaldı ki son kullanma tarihlerinden bahsetmek bile istemiyorum. Birincisi, şu an yaşadığımız deneyim ruhsal olarak çok özel mesajlar içeriyor. O yüzden dinleyin. Virüsün mesajını korkmadan ve kendiniz için endişe duymadan dinleyin.
Bunun mesajlarını bir sonraki videoda vereceğim. Ama kaygıyı şimdi tekrar özetlemek istiyorum. Kaygı korkunun sonucudur. Korku tehdidin sonucudur. Tehdit ise dış bir gücün sizin varlığınıza yok etmek üzere olduğunu algılamış olmanızdan kaynaklanır. Dış güçler burada da şimdi bu kaygıyı doğuran zinciri düzeltelim. Tamam mı? Neden sonuç? 1. Dış dünya hem tehlikelerle hem de hazinelerle doludur. Biz tehlikeleri her zaman için filtre eder ve onların varlığını yok sayarız. Ama yok olmazlar. Gördüğünüz gibi bir sürü makalede bu tarz virüslerin 10-15 yıl önce bazı makalelerde bu virüslerin ortaya çıkacağı söylendi. Tabii ki biz vatandaş olarak bunları bilsek dahi ne yapabiliriz? Kimi ne kadar durdurabiliriz? Burada çok makro dengeler var ama ben şu anda çok o dengelere girmeden sadece bireysel olarak size seslenmek istiyorum. Şimdi yuvanızda güvendesiniz ve elinizden geleni yapıyorsunuz. Elinizi sabunla <laughs> yıkıyorsunuz. Bunu öğrendik hepimiz. Ve evrensel değerleri tekrar hatırlayın. Ne kadar aslında basic, yani temel değerlerle yaşıyormuşuz. Karnımızı doyurmak, temizlik, güvenlik, sağlık ve aile. Sevdiklerimiz. Daha değerli bir şey var mı? Bakın, kaygı bir kayba duyduğumuz, verdiğimiz bir tepkidir. Ama oysa ki bunlar hazinelerimiz. Hazinelerinize gerçekten sahip çıkıyor muydunuz? Bu bir kabus olsa ve düğmeye basıp filmi geri alsak ve desek ki tamam, ben bunların hepsinin kıymetini biliyorum. Beni lütfen bu kabustan uyandırın. Hayır, yeterince bilmiyoruz. Yeterince bilmiyoruz. Endişe sürekli bizim üzerimizdeki bir kaygı bulutu gibi. Hatta endişe ne biliyor musunuz? O da zihninizdeki virüs. Mevcut hazinenizi parçalayan bir virüs. Peki virüs kimi tehdit eder? Sağlıklı olanı. Peki endişe, bendeki endişe duygusu neyi tehdit ediyor? Neyle savaşıyor? Benim gücümle. Demek ki kaygıyla baş etmenin ilacı, şifası neymiş? İçimizdeki gücü hatırlamak. İçimizdeki gücü hatırlamak yetmeyecek. Ona sahip çıkacağız. Sahip çıktıktan sonra emek vereceğiz. Emek verdikten sonra bunu koruyacağız. Bunu koruduktan sonra sürdüreceğiz. Ne kadar sürdüreceğiz? İlelebet. Lütfen şimdi size önereceğim şeyi mutlaka yapın.
Ey Türk Gençliği, onu okuyun. Hatta aklıma geldi, ben okuyacağım pekala. Ben okuyacağım. Bambaşka boyuttan okuyacağım. Ay, videoda video doğdu. <laughs> Peki ben çok fazla uzatmıyorum. Dakikalar çoğaldı. Umarım hoşunuza gitmiştir. <laughs> Lütfen kusura bakmayın. Tek başıma konuşmak çok hoşuma gitmiyor. Ama olsun. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Tepkilerinizi, dönütlerinizi, hayatınıza geçirebildiğiniz somut örnekleri bana lütfen yazın, mesaj atın. Çok mutlu olacağım. Yeni videolarla karşınızda olacağım. Hoşçakalın.